Tarım arazisinde ekim yapan çiftçilerin ve yaylaya çıkan vatandaşların ulaşımını kolaylaştırmak amacıyla Büyükşehir Belediyesi ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Elmalı'ya bağlı Yuva Mahallesi yayla yolunda gerçekleştirilen 10 kilometrelik yol yapım çalışmasının tamamlanmasının ardından yolun geri kalan 9 kilometrelik kısmında da yol genişletme ve altyapı çalışmaları gerçekleştiriliyor.
Antalya, Muğla ve Elmalı Fethiye'yi birleştiren grup yolu burası. Şu anda yol genişletmesi yapıyoruz. Virajları falan kaldırıyoruz. Bunu kaldırdıktan sonra alt temelini yapacağız buranın. Rifat Paşa'nın bir sözü vardır. Gidemediğin yer senin değildir. Onun için Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak da biz özellikle ulaşabildiğimiz yere kadar ulaşmaya çalışıyoruz.
Gelecek sene buranın asfaltını dökeceğiz. Ve buranın asfaltı da döküldükten sonra biz Elmalı sınırımızı tamamlamış oluyoruz. Fethiye sınırına kadar da asfaltsız yayla yolumuz kalmayacak. Söz verdiğimiz gibi Muhittin Başkanım 19 kilometrelik bir yayla yolunu inşallah seneye de tamamlamış olacak. Verdiğimiz sözü tutuyoruz ve yaparsa Muhittin Başkanım yapar diyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.